Şimdi on birinci yargı paket taslağından bahsedebilmemiz için birazcık öncesine gitmemiz lazım. Çünkü taslakta temel gündem maddelerinden biri infaz yasasına ilişkin değişiklikler. Şimdi e, iktidar Temmuz iki bin yirmi üç tarihinde yapmış olduğu değişiklikle otuz bir Temmuz iki bin yirmi üç tarihini kesinleşme tarihi olarak esas aldı ve bu kesinleşme tarihi üzerinden kişilerin tahliyelerinin önünü açtı bazı kişilerin. Fakat burada iktidarın bir yasa yapım aşamasında teknikle alakalı bir problem vardı. Biz o zaman da çok karşı çıktık. Bu daha sonrasında işte onuncu yargı paketiyle düzeltileceği söylendi. Son dakika yargı paketinden çıkartıldı. Fakat on birinci yargı paketinde beş bin iki yüz yetmiş beş sayılı infaz kanunuyla önümüze geldi. Gelen kısım aslında infaz kanununun nasıl parçalanmış olduğunu, nasıl bölünmüş olduğunu açık bir şekilde ortaya çıkartıyor. Yani burada artık gelen paketle beraber otuz bir Temmuz iki bin yirmi üç tarihini bir kesinleşme tarihi olarak değil, bir suç tarihi olarak baz aldı ve e, adli mahkumlar yönünden, düzenleme sadece adli mahkumlar yönünden yapılan düzenlemede e, bu tarihten önce suç işleyen kişiler hakkında üç yıl hem denetim veya açık cezaevine geçme e, durumu, imkanı sağlandı bu kişiler hakkında. Fakat şunu çok açık belirtmemiz gerekiyor. İktidarın burada yapmış olduğu ilk tasarıda, yani Temmuz iki bin yirmi üçte yapmış olduğu değişiklik de kendisi yaptı, düzeltmeyi de kendisi yaptı. Yani dönüp baktığımız zaman aslında iktidarın yeni bir şey ortaya koymadığı, yanlışını bir doğru gibi tekrardan yeni bir şeymiş gibi ortaya koyduğunu çok açık görüyoruz. Bu anlamda yargı paketinin bu yönüyle çok problemli. E, fakat tabii ki adli mahkumlar yönünde, infaz eşitliği yönünde de atılan geç adımında doğru olduğunu bu aşamada sadece bu kısımda düşünüyoruz. Şimdi dönüp baktığımız zaman bu yargı paketinde başka ne var? Bu yargı paketi aslında e, ceza kanunumuzda bazı suç maddelerinin alt sınırının arttırılması yoluna gidiliyor. Bazı suç maddelerinde ise işte yeni bir suç maddesi ek-, eklenmiş, bazı suç maddeleri daha da genişletilmiş. Fakat dönüp baktığımız zaman bunlar hani öngörülebilir nitelikteki kanun maddeleri olmadığı için önümüzde buna ilişkin çok ciddi tartışmalara yine gebe olduğunu düşünüyoruz. Yine aynı yargı paketinde e, avukatlık kanuna ilişkin bir takım değişiklikler öngörüyor. Buradaki disiplinsel süreçleri e, baroların eline, takdirine bırakma tasarıları var. Fakat bu tasarılara dönüp baktığımızda önü bucağı çok açık tasarılar, öngörülebilir tasarılar değil. E, o yüzden bu açıdan da eleştirmemiz gerekiyor. Bir diğer yönüyle de tasarıyı eleştirmemiz gereken temel mesele de infazda bahsettiğimiz, yani ceza adaletinde bahsettiğimiz e, eşitlik ilkesinin burada olmamış olması. Hangi eşitlik ilkesi bu? Çünkü infaz aşamasında adli mahkumlara gelen erken açığa ayrılma ya da erken denetime ayrılma kısmı siyasi mahkumlara ilişkin herhangi bir düzenleme ihtiva etmiyor. Yani bu açık bir şekilde bir eşitsizlik, bir ayrımcılığa yol açtığını görüyoruz. Bunu ısrarla belirtmemize rağmen iktidar, tasarıyı hazırlayan iktidar cenahı buna yönelik hiçbir düzenleme, hiçbir reaksiyon alma göstermiyor ve siyasi mahpusların ayrımcılığa uğradığı çok açık bir şekilde görünüyor. Dönüp baktığımız zaman taslağı bu şekilde eleştiriyoruz ve içinde bulunduğumuz barış ve demokratik toplum sürecinde baz aldığımız zaman iktidarın basit bir yargı paketindeki taslağı bile bir değişiklik ya da bir olumlu gelişme göstermemesi aslında e, iktidarın ne kadar eksik kaldığının da bir göstergesi olarak karşımıza çıkıyor. E şimdi şöyle, e, geçmişten günümüze baktığımız zaman iktidarın aslında e, yapmış olduğu her adım, her değişiklik, her taslak hamlesi e, bir yama haline geldi. Yani yeni bir sistem kurup daha öngörülebilir, daha tartışılabilir kanunlar yapmaktan ziyade, yeni bir infaz kanunu yapmaktan ziyade sürekli bir yama yapma arayışında. E bu yamalar da ister istemez e, bizim e, dediğimiz daha fazla hak ihlalini meydana getirebilecek nitelikte düzenlemeler mevcut. Zaten hani dönüp pakete baktığımız zaman e, iktidar tamamen az önce belirttiğim gibi yaslandığı tek gerekçe işte biz bu eşitliği sağladık. Fakat buna sebebiyet veren yine sizdiniz. E, düzenleyen gibi görünen, sözde eşitliği sağlayan yine sizdiniz. Fakat işin siyasi mahpuslar kısmına ilişkin hiçbir belirleme yapmadan, hiçbir düzenleme yapmadan ya da ceza adaletini net olarak sağlamadan geçiştirme amacı sağlayan e, düzenlemelerin ceza hukuku anlamında bir toplumsal karşılığı bulunmamakta. Barış ve demokratik toplum süreci olarak nitelendirdiğimiz süreç bir bütün olarak değerlendirdiğinde iktidarın artık e, infaz aşamasında yapacağı değerlendirmeler yeni bir infaz kanunu, yeni e, çalışmalar yönünden siyasi mahpuslarla olan bu eşitsizliği gidermeli. Siyasi mahpuslar yönünden tahliyelerin önünün açılması gerektiği noktasında eklemeler yapabilirim.